Bu şekilde kabuklarını alıyoruz üzerinden. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru domatesli çiğ köfte tarifi vereceğim. Öncelikle malzemelerimiz 4 çay bardağı köftelik bulgurumuz var. Bir orta boy soğanımızı küçük küçük doğradık. Soğanımız var. Bir yemek kaşığı dolusu biber salçası, bir adet yeşil veyahut da herhangi başka taze bir biber doğradık ve bir tane de sarımsağımızı doğradık küçük küçük. İnce ince kıyılmış maydanozumuz var. Çeşitli baharatlarımız var. Baharatlarımız: bir tatlı kaşığı nanemiz var, bir tatlı kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı karışık baharat, yarım çay kaşığı karabiberimiz var. Ve bir adet limon suyumuz var. Bir çay bardağı zeytinyağımız var. Ve kuru domatesimiz var. Bunu nasıl haşladığımı göstereceğim. Domateslerimiz bunlar kurutulmuş. Şöyle bir kase kadar kuru domatesimizi şu şekilde bir tencereye alıp üzerini kapatacak kadar su ekliyoruz. Daha sonra üzerini kapatıyoruz. Yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Domateslerimiz pişti. Piştikten sonra suyunu bırakıyoruz. Suyunu kullanacağız. Kendilerinin de üzerindeki kabuğunu bu şekilde ayırıyoruz. Temizliyoruz. Şimdi geçelim yapım aşamasına. Öncelikle baharatlarımızı atıyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz.
İyice yoğrulan çiğ köftemize limon suyumuzu ve maydanozumuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bir miktar öldüreceğiz maydanozu ve yağımızı ekliyoruz. Daha sonra karıştırıyoruz. Yağ karıştıktan sonra köftemiz hazır. Ve çiğ köftemiz hazır. Bu şekilde servis tabağımıza alıyoruz. Ben eldivenle sıkmayı tercih ediyorum. Eldivenle sıkıldığı zaman çok daha düzgün ve güzel bir şekil elde etmiş oluyoruz. Kuru domates gerçekten çiğ köfteye çok yakışıyor. Etin yokluğunu aratmıyor diyeyim. İnanın o şekilde çok lezzetli oluyor. Eğer isterseniz üzerine lezzetine lezzet eklemek adına bir miktar nar ekşisi döküp daha da lezzetlendirebilirsiniz. İsterseniz içine de ekleyebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bize abone olabilirsiniz.